Oynama oynama. Aa, öyle ama beyaz cam gördün mü? Saflığı temsil ediyor. Bu da mallığı, hadi hadi.
Şimdi ikimiz de bir genç çocuğuz yani.
Ya ben de coin'im biriksin siyah alacağım. Beleşe veriyordu benim bildiğim onu.
Ha, fragmanı yayınlamış Çukur.
Yayınladı da bakmak lazım şimdi. Bu elden sonra bakacağım ben ona. Ben yine açar bakarım şu an. Gelişiyorum diyor ama gerek yok. Bizim yalanla, yulanla, Hamza'yla işimiz olmaz.
Ben bir izleyeyim abi hemen şuradan telefondan.
İzle bak. Anlatma amına. <laughs> Efsun ölüyor mu onu söyle. Efsun ölmesin. Nehir ölürse ölsün. Umurumda değil. Amına, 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 ko. Amına, ko. Yan takım takımlar galiba. O da bize geliyor. Oğlum ben size bitmeyeceğim. Bizim, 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 bizim adaya birileri gelebilir, haberin olsun ha. Aynen kanka gel buraya. En son ben vurdum. <laughs> Geldi üstündekiler bana.
Kanka ikisi de. Oo herife bak herif.
Abi dur, adamlar öldürüyor bizi, bir dur, bir dur. Bombayla kaplanmış, şey tahtayla kaplanmışlar, haberin olsun.
Kıramadın mı sen?
Kırmaya gitmedim ben normalde. Üstüme geldi, saldırmaya başladı bana. Geliyorum. Bekle beni. Aman bloğum yok.
Kanka T N T olması lazım.
Oha bir uçurdular beni. Maşallah Allah yolunda.
T N T olmadan kıramayız. Öldürürüz öldürmesine de T N T olması lazım.
Tamam. Sen geliş. Ben Dia'ya gidiyorum. Dia alamadık. Ya yolu kim kapattı ya? Yolu kim kapattı ya?
Gidelim.
Dia'ya gittim de gelemeyeceğim işte. Sıkıntı orada mesela. Mahsur kaldım. Bloğum yok. A
Ya seni götten sikim çocuk ki. <laughs>
<laughs> abi, abi yardım abi. Abi kaldım abi. Abi. <laughs> Abi. Yetmez abi. Abi bu bu çoluk çocuğa yetmez abi. Git sen git. Hadi hadi. Nuplar nuplar sat. Hadi.
Bunu böyle yapayım da sen gelme. Tamam. Bana geldi lan attığı şey.
Abi düştü.
Allah bebe seni. Hadi hadi. Kılıç güçleri.
Hadi.
Bu saatten sonra. Bunu ver. Gerek yok. Ben yine Dia'ya kaçar. Kırmızı yandan bize gelmeyi planlıyor da. Hı, gelmiş yavşak. Aynen kanka. Geldin mi kanka? Tüküreceğim yapacağım ama.
Oğlum burada değil lan orada.
<laughs> Tamam ben ilerliyorum.
E bitti.
Üstümüzde. Düştün mü sen?
Düştüm.
Öldüm ya. Üstünde bir sürü demir varmış. Aga be, hepsi adama gidecek. Doğmamış olsun inşallah.
Ya kırmızı da bize geliyor amına koyayım.
Bir sen eksiydin.
Ya. Hangi biriyle uğraşayım kardeş bana bir söylesen Allah'ın aşkına.
Kırmızıyı hallet birader. Mavi bir ben tutuyorum, kırmızıyı sen hallet.
Öyle yapalım. Onlar neyle kaplamış dur bana. Altın var mı? Var. Bir, iki, tamam. Bunlar senin olsun. Dur lan. Tamam. Blok lazım.
Mavi geldi. Bloğum yok. Kusura bakma, yalnız bıraktım biraz. Şimdi birader bunlar T N T patlatacak, tamam mı? Taktik şu ki her yeri patlatacaksın. O kırmızı öldü bu arada. Bir sadece ikimiz kaldık lan.
Kanka alttan geliyor ha.
Tamam. Bitti mi o?
Bir ikimiz kalmışız.
İkimiz kaldık işte, hallederiz.
Hallederiz.
Hallederim de. Sen de oyna hadi, sen de oyna. Hadi hadi.
Geliyorum ortak.
Ben direkt rushlamadım. Elmasa gittim. Gelmez bunlar bir daha. Elmaslarım var ortak. Bu el yalnız bırakacağım.
Elmas chest'e koydum artık. Öldün zaten sen, gördüm. Noob gibi düştün. Noob gibi, noob gibi.
Kanka geliyor geliyor geliyor.
Farkındayım. Gelsin bakayım, geleceği varsa gömeceği de var. Aynen kardeşim. Lan arkanı kolladım, daha ne yapayım be. Öldü. Canım yok, geri dönüyorum base'e.
Kanka dön de beraber gidelim yoksa bunlardan olmaz. Dur.
Döndüm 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 döndüm.
Kanka blok al gel yanıma.
Blok alıp geleyim. Tamam, bloğum var. Chest'e de koyayım şöyle. Arkadaş patlattım ben bu arada. Bir yere düştü yani. Haberin olsun. Geleceğim, sabır.
Ben senin diğerini sikeyim.
Düştün mü yine?
Ya öldüm arkadaş. Birini atıyorum birinin yüzünden ölüyorum ya.
Sorun yok. Sorun yok. Gelemez onlar, sorun yok. Şu an gelmiyorlar, sorun yok. Burada bekleyeceğim seni. Aman aman. Bomba atacak bu arkadaş bu arada. Düştü o arkadaş.
Dur.
Lan bana vuruyor. Oğlum nereden vuruyor bu arkadaş? Düştü o da. Yerler.
Geldi bombayı patlattı. Kır ortak kır.
Ama onu öldürdü, diğeri geldi. Açtık yataklarını, açtık açtık açtık. Direkt rush da atabiliriz, atmayabiliriz.
Beraber gidelim. Ben bomba aldım.
Kapattı mı?
Martinet T N T T K.
Kapatıyor. Ben yine bir, bir tık oyalamaya gidiyorum. Sen gelişe dur. İyi geliş hem de.
Arkandayım.
Arkamda mısın?
Kanka direkt atlama be. Direkt öldün mü amına?
Bayağı vurdum canını da. Bir canı falan kaldı diğerinin. Ne oluyoruz oğlum biz nerede doğuyoruz? Bir orada doğuyor, bir burada doğuyoruz.
Ya yavaş kırmayı açmışlar. Yok kırılmıyor. Oo.
Aga be. T N T patlatırız aga bizde.
Abi açtım ya tabii ben. Kırmaya çalıştım. Hı, yavaş.
Ha. O zaman Biz de biz de bir şeyler yaparız. Bekle.
Ortak beraber gideceğiz. Sen öldürmeye çalışırken ben kıracağım. Ama önce ben atlamam lazım çünkü önce şeye ben gitmem lazım.
Tamam.
Bede.
Öyle olsun.
Heh, burası bu.
O şimdi bize bir vuruşluk hakkı var. Bakayım. Biri, biri düştü.
Atla, atlama atlama. Hayır hayır.
Atlamadım. T N T bıraktım. Bak.
Aa.
Biri öldü. Oyun bizde.
Yok ya.
Yani şimdi <laughs> tabii ki benim de yani ama çok eğlenceli.
Vacation, you got pretty green eyes, I can see them dollar signs, girl.
Babayın düşmanları.
I heard that you addicted to them Xans now, girl. Go ahead with your sleepy ass. Go ahead, go ahead. Shawty, give me a reason. You know that I'm leaving. Give me one reason. You know that I'm leaving. I know how to please you. And it's